Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir poğaça tarifiyle geldim. Üzeri pul pul dağılan, içerisi yumuşacık harika bir tarif oldu. Takdiri size bırakıyorum ve lafı daha fazla uzatmadan tarifime geçiyorum. Nasıl yapmışım bakalım, sizler de beğenecek misiniz? İyi seyirler dilerim. Yoğurma kabımın içerisine bir su bardağı sütümü ve suyumu alıyorum. Sütümün ve suyumun ılık olmasına özen gösteriyorum. Üzerine bir yemek kaşığı toz şeker ve bir paket instant mayam ilave edip güzelce karıştırıyorum. Mayamın erimesini sağlıyorum. Karıştırmış olduğum sıvı malzemelerimin üzerine yarım çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Ben bu tarifim için iki adet yumurta kullandım. Yumurtanın sarısını üzeri için ayırdım. Yumurta beyazını da ekledikten sonra unumun yarısını alıp üzerine bir tatlı kaşığı tuzumu ilave edip şöyle karıştırarak yoğurma işlemine başlıyorum. Güzelce toparlamış olduğum hamurumu unlamış olduğum tezgahıma alıyorum ve burada da yoğurma işlemine devam ediyorum. Yoğurduktan sonra hamurumuzu açma işlemine başlayabiliriz. Evet, güzelce yoğurmuş olduğum hamurumu böyle gelişigüzel kestim ve mandalina büyüklüğünde bezeler oluşturuyorum. Ben toplamda on iki adet beze oluşturdum. Hamurları da bayağı ince açtım arkadaşlar. Siz hamur açma kabiliyetinize göre dokuz adet olarak da ayarlayabilirsiniz hamurunuzu. Bezelemiş olduğum hamurlarımı bu şekilde bir tabağıma aldım ve ilk yapmış olduğum bezeden başlayarak açma işlemine başlıyorum. Hamurumuzu bir iki dakika dinlendirirseniz daha çabuk açılır arkadaşlar. Benim vaktim olmadığı için dinlendirme yapmadım. Ve cömert bir şekilde ondan yardım alarak hamurumun açma işlemine başlıyorum. Hamurumuza ilk başta böyle biraz cömert bir şekilde un kullanalım. Sonrasında fazla un kullanmayalım. Hamurumuzu açarken kenar kısımlarını özellikle bastırmaya özen gösterelim. Ben bugün çöreklerimi peynirle hazırladım arkadaşlar. Siz dilerseniz bu hamurla ve bu tarifle iç harcını değiştirerek dilediğiniz çöreği gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Hatta un kavurup kete şeklinde de hazırlayabilirsiniz. Gerçekten çok kaliteli, çok güzel bir hamur tarifi. Evet, bütün hamurlarımı fırın tepsisinden büyük, bir tık büyük olacak şekilde açıp sofra bezimin arasına alıyorum. Bütün hamurlarım bitene kadar aynı işleme devam ediyorum. Gerçekten görüntüsü, kıvamı, lezzeti inanın muhteşem oldu. Ne diyoruz, inşallah dener ve daha güzellerini yaparsınız. Evet, bütün hamurlarımı açtım, hazırladım. Eritmiş olduğum tereyağımın üzerine şöyle bir çay bardağı kadar sıvı yağ ekledim. Ve hamurlarımı bir fırça yardımıyla güzelce yağlıyorum. Aralarının kat kat kabarması için yağlama işlemi önemli arkadaşlar. Yağın her tarafa değmesine özen gösterelim.
Evet, yağlamış olduğum hamurumu şu şekilde görmüş olduğunuz gibi katlıyorum. Tekrardan kuru kalan kısımlarına yağ sürüyorum. Ve şekilde görmüş olduğunuz gibi katlayıp bir kenara alıyorum. Bütün hamurlarımı aynı şekilde katlama işlemi yapıp sonrasında çöreğimin yapım işlemine devam edeceğim. Beğenmiş olduğunuz videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan dostlarınızla ve arkadaşlarınızla da paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, ben sizinle sohbet ederken bu şekilde hamurlarımı hazırladım. Ve ilk yapmış olduğum hamurumdan başlayarak çöreğimin yapım işlemine geçiyorum. Ben çöreğimin iç harcı için biraz kaşar rendeledim ve e, beyaz peynir kullandım. Siz dilediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Ayrıca malzeme listesine ayrıntılı bir şekilde videomun açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Evet, şekilde görmüş olduğunuz gibi bir kenarını kesiyorum. Sonrasında iki köşesine olacak şekilde rendelemiş olduğum kaşar peynirimi ve e, beyaz peynirimi ekliyorum. Ve şekilde görmüş olduğunuz gibi katlamalar yapıp bir kenara alıyorum. Gerçekten çok basit, bir o kadar da lezzetli harika bir tarif oldu. Bu çöreğimizi hemen yapıp tüketebileceğiniz gibi bu şekilde yaptıktan sonra buzlukta muhafaza edip dilediğiniz zaman çıkarıp şöyle bir saat oda sıcaklığında bekletip üzerine yumurta sarısı sürüp dilediğiniz zaman pişirebilirsiniz. Katları sayılan, kat kat ayrılan harika bir tarif oldu. Evet, bütün çöreklerimi yaptım, hazırladım, tepsime yerleştirdim. Üzerine bu şekilde bir naylon kapatıyorum. Ve böyle bezimle üzerine kapatıp şöyle yarım saat kırk dakika tepsi mayası alması için bekletiyorum. Evet, çok güzel bir şekilde çöreklerim kabarmış. Tam da bu esnada fırınımı iki yüz dereceye ayarladım. Açtım, ısınıyor arkadaşlar. Ayırmış olduğum yumurta sarısından güzelce çöreklerime sürüyorum. Benim fırınım yirmi dakikada pişirdi. Her zaman söylediğim gibi fırınımızın marka ve kalitesine göre pişirme süresi uzayıp kısalabilir. O yüzden lütfen kontrollü pişirelim. Çöreklerim pişti. İlk sıcaklığı geçti. Hala çok sıcak. Çekimimi tamamlamam için iç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Görüyorsunuz, üzeri pul pul dağılan, içerisi kat kat kabaran katmer tadında harika bir tarif oldu. Şu şekilde çöreğimin iç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve siz çöreklerimin son halini izlerken ben de size veda edeyim. Bir videomun daha sonuna geldim. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zil sesini açmayı unutmayın lütfen. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.